TİPO kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Halil. Bugün sizlerle birlikte Photoshop CS6 programını kullanarak bir yazıya nasıl gölge eklenir arkadaşlar, onu göstereceğim. Hiç zaman kaybetmeden yeni bir sayfa oluşturacağım. Dosya deyip yeni diyorum arkadaşlar ve sayfa ayarlarımız buraya geliyor. Şöyle ben ayarlarını böyle yaptım arkadaşlar. Tamam diyeceğim. Hiç uğraşmayacağım ayarlarla. Katmanlar sekmesinden arka plana çift tıklayıp tamam diyorum arkadaşlar ve katmana bir kez sol tıkladıktan sonra sağ tıklıyorum ve karıştırma seçeneklerine giriyorum arkadaşlar. Buradan degrade kaplamaya geleceğim. Siz isterseniz normal bir hani renk kaplama da yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi kırmızı. Ben şöyle güzel bir kaplama yaptım arkadaşlar kendime göre, onu yapacağım. Şimdi şöyle yazı aracımı alıyorum ve şöyle ben bir T yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göz hizasıyla hizaladım. Şimdi CTRL Shift N'ye basıyorum arkadaşlar. Olmadı. Evet. CTRL Shift N'ye bastıktan sonra böyle bir pencere geliyor arkadaşlar. Bu pencereye istediğiniz gibi bir ad verebilirsiniz. Şöyle şu ad gördüğünüz gibi buraya istediğiniz bir ad verebilirsiniz. Tamam diyorum. Böyle yeni bir katman oluştu. Şimdi bu açtığımız katmana bir kez tıklayıp sol taraftan boya aracımı seçiyorum ve beyaz rengi seçiyorum arkadaşlar. Seçili olmasına dikkat edin. Ve katmanımızı boyuyorum arkadaşlar. Şöyle bu katmanı yazımızın altına alıyorum. Yazımız gözükmez çünkü niye? Çünkü niye? Çok iyi bir cümle oldu. Rengimiz beyaz olduğu için şöyle gördüğünüz gibi rengini siyah yaptım arkadaşlar, gözüksün diye. Bu T'ye geliyorum, bir kez tıklıyorum ve tekrardan sağ tıklıyorum. Buradan neye geliyorum? Akıllı nesneye dönüştür diyorum arkadaşlar ve sonradan CTRL E'ye basıyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey oluştu. Şimdi bu katman seçiyorum arkadaşlar. Bir kez sol tıklıyorum ve yukarıdan düzenleye geliyorum ve fırça hazır ayarlarını tanımla diyor arkadaşlar. Buraya geliyorum. Buraya istediğiniz gibi bir ad yazabilirsiniz. Tamam diyorum. Şöyle tamam diyorum. Ve bu katmanı siliyorum. Sildim. Şimdi cetvelimizi alacağız arkadaşlar. Bu cetvel şöyle sol tarafta gördüğünüz gibi, bu sizde yoksa CTRL R'ye basarak veya görünümden cetveli işaretleyerek bu cetvel buraya geliyor arkadaşlar. Şöyle bunun üstüne bir basılı tutarak şöyle sağa doğru çekiyorum ve cetvelimiz geliyor. Üstte de aynı şekli yapıyorum.
Şöyle tam orta noktamız burasıymış arkadaşlar. Sol taraftan fırça aracını seçiyorum ve buradan gördüğünüz gibi fırça tipleri var. Buradan yaptığımız fırçayı alıyorum arkadaşlar. Daha demin yaptık bunu. Ve sonradan pen tool aracımı seçip tam ortasına bir nokta ve aşağısına da bir nokta koyuyorum arkadaşlar. Tam çapraz olarak. Bu niye dışarıda derseniz gölgemiz hani dışarıda olsun. Şöyle şuralarda bir yerde olduğu zaman gölgemiz burada biter ve kötü gözükür arkadaşlar. Şimdi bu çizdiğimiz şeklin ilk tıkladığımız yere gelince arkadaşlar, şu pen tool aracımızda ilk tıkladığımız yere gelince şöyle pen tool'un sağ alt köşesinde yuvarlak bir şekil oluşuyor arkadaşlar. Bunun oluştuğunu görünce sağ tıklıyorum ve yola kontur ver demeden önce CTRL Shift N'ye basıyorum arkadaşlar. Şöyle unutmadan CTRL Shift N'ye basarak katman oluşturuyorum. Ve buraya gelip sağ tıklıyorum, yola kontur ver diyorum ve buradan fırçanın seçili olduğundan emin olun arkadaşlar. Bu işlemi yaptıktan sonra böyle bir şey geliyor. Yanlış yaptık. Bu katmanı sil hemen. Çünkü fırçamızın ayarını yapmadık. Şöyle fırçaya geliyorum. S5 diyorum, F5 diyorum. Bugün ne güzel cümleler kuruyorum ya. Aralığı %1 yapıyorum arkadaşlar. Böyle oluyor. Tekrardan pen tool'u alıyorum. Şöyle çiziyorum arkadaşlar. Daha deminki işlemi yapıyorum. CTRL Shift N'ye basıyorum ve yeni bir katman oluşturuyorum. Buraya gelip sağ tıklıyorum. Yola kontur ver diyorum. Tamam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an gayet güzel bir şekil oldu. Şimdi sağ taraftan sol tarafa geçmeden önce ESC'ye basarak şu çizdiğimiz çizgiyi bir silelim arkadaşlar. Katman 1'e sağ tıklayıp karıştırma seçenekleri diyorum. Renk kaplamadan bunun rengini siyah yapıyorum arkadaşlar. Sol taraftan fırçamızı seçiyorum. Fırça aracını seçiyorum. Böyle üstte şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunu seçerek şöyle yaptığımız şekli seçiyorum arkadaşlar ve CTRL Shift N'ye basıyorum. Katman 2 oluşuyor. Böylece katman 3 tane katmanımız var arkadaşlar. Şöyle bu küçük geldi buna ya. Şöyle başka var mı? Bu niye küçük geliyor ya?
Küçük geldi arkadaşlar burada. Sizde küçük gelmemesi lazım. Şöyle bunu biraz büyütelim. Şöyle. Evet. Şu an gayet çok güzel oldu. Evet. Çözdük arkadaşlar. Eğer sizde de küçük gelirse biraz büyüterek şöyle tam yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu siyah katmanı seçiyoruz arkadaşlar. Şöyle katman 1 bunun adı. Ve şuradan opaklığı 40 yapıyoruz arkadaşlar veya 45 de yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Veya simsiyah da yapabilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Şöyle yazımızı seçiyorum. Katman 2'ye sağ tıklayıp karıştırma seçenekleri diyorum. Buradan ya degrade kaplama ya renk kaplama, işte bunları yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben hiç uğraşmadan iç gölge diyeceğim arkadaşlar. Şöyle içe hafif bir gölge yapacağım şöyle. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Benim göz zevkim böyle. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Size göz zevkinize kalmış bir şey arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.